Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ROBLOXUN içinde, evet yanlış duymadınız. ROBLOXUN içinde Among Us oynuyoruz arkadaşlar. ROBLOXUN içinde Among Us oynuyoruz. Ve arkadaşlar ben oyuna başladığımda beni direkt bu ekrana attığı için bu yüzden şey olmadı ve mavi oy atıyorlar.
Beni niye söylemedin?
Ben hayaletim şu an nedense. Çünkü arkadaşlar oyuna yeni girdik.
Beni niye söylemedin?
Oyun bitsin hemen gelelim. Şu oyun bitsin gelelim.
Abla beni niye söylemedin?
Ha arkadaşlar bir de yanımda Tuğçe var.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Tuğçe benim ekranıma bakmıyorsun. Şimdi arkadaşlar ben siyahım, Tuğçe de mor arkadaşlar.
Bakmıyoruz zaten.
Ben şimdi kendi karakterimi bir mavi yapabiliyor muyum?
Ben sarı yaptım.
Hayır. Aa ben sarı yaptım. Dur turuncu yaptım ben.
Ben beyaz yaptım. Bak beyaz.
Ben turuncu yaptım.
Bak turuncu yanındayım. Bak dönüyorum.
Tamam.
Dönüyorum.
Arkadaşlar hazırsanız başlayalım bakalım. Aramızda bir sahtekar var.
Oraya. Herkes niye buraya geliyor?
Bilmem mi. Tuğçe! Arkadaşlar! Arkadaşlar Tuğçe! Tuğçe katil! Vallahi Tuğçe katil! Tuğçe!
Bir dakika.
Arkadaşlar korktum.
Ne korkaksın ya.
Korktum, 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 korktum. Ya katil sen, ya katil sen.
Ne korkak.
Bağırarak konuş bu arada.
Arkadaşlar ne korkak biliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada Nuri aşağıda abone olun, like atın ya.
Evet arkadaşlar ne olur aşağıdan abone olup like atın. Bu arada bağırarak konuş.
Arkadaşlar ben ablamın yanından geçtim az önce. Görev yaparken.
Tuğçe'den çok korkuyorum şu an. Her an her şey olabilir.
Şimdi abla sanki düşünüyorsun ben elektrikleri mi kestim?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha?
Yok.
Abla? Abla?
Evet.
He, arkadaşlar ablam çok korkak ya.
Ya katil sen? Sen de korkaksın.
Sen de korkaksın he.
Ne diyorlar?
Ben korkak değilim arkadaşlar, ben artık korkmuyorum.
Bilmiyorum. Evet. Kim katil?
Kim katil? Kim katil söyle.
Bence sensin ama.
Abla beni ben bileyim ya. Katil değilim ben. Allah Allah.
Allah Allah.
Abla arkadaşlar bu
Green diyor. Green.
arkadaşlar.
Green ne demekti? Green yeşil. Yeşil diyorlar.
Arkadaşlar burada beyaz benim ablam da şey. Ablam da turuncu. Değil mi abla?
Evet. Evet arkadaşlar öyle bu arada.
Ama sarı turuncu çok uygun bir renk.
Evet.
Hadi bakayım. Başladık.
Kimse dışarı atılmadı diyor arkadaşımız.
Evet. Merhaba, selam abla. Ben şuraya gideyim.
Şu an herkesten çok korkuyorum.
Herkes katil değil abla.
Ya sana ne kardeşim ya?
Allah Allah. Kızım ben gideyim. Biri report yaptı ama kim? Değil mi abla?
Hı.
Benden şüpheleniyor musun? Ha?
Evet.
Yaprakları hemen devreden götürek.
Elektrik bu ne ya? Oksijen mi bu ne? Oksijen mi kesildi?
Elektrik var ya.
Lan oksijeni koy ya.
<laughs>
Ay, korktum ya Tuğçe yanımdan geçince.
Ben düğmenin oradayım.
Lan oksijen kesilmiş. Ya. Ben diyorum ya.
Ben sana dedim. Ben katil değilim.
Ya üf, katil be. Arkadaşlar şimdi farklı bir şey yapacağız. Ben diğer odaya geçeceğim. Ve ben farklı bir odada olacağım arkadaşlar.
Ama korkuyorum ben.
Sonra hayır. Sonra ne olacak biliyor musun? Biri öldüğünde sen benim odama geleceksin. Sonra geri gideceğiz oyun başladığında. Evet arkadaşlar o zaman ben diğer odaya geçeyim. Evet arkadaşlar şu anda ben crewmate çıktım. Tuğçe diğer odada şu an benim ne olduğumu duymuyor. Tuğçe şu an diğer odada. Ve acil toplantı. Tuğçe yanıma gelsin. Evet Tuğçe dur.
Şimdi yapalım.
Evet arkadaşlar. Lan bu ne ama yani yeter ya.
Ama çok güzel bir yöntem yapmışız biz.
Evet yani öyle. Yöntem. Evet kime veriyoruz? Ya Tuğçe sen kimden şüpheleniyorsun?
Ben yeşili verdim. Yeşilden söyleyeyim.
Evet yeşil 2'de bir katil oluyor ya. Ben bir yeşile vereyim. Aa Ronaldo 70'e verildi.
Pembe gidiyor.
Hadi bakayım. Şimdi herkes Discord'unu kapatsın ve gitsin.
Hadi.
<laughs> Hadi git.
Hadi bak.
Git.
Evet arkadaşlar, şu anda Tuğçe gitti. Şu anda Tuğçe gittiğine göre devam edebiliriz. Şu anda o benim sesimi duymuyor. Diğer odaya gidiyor. Ve böyle bir Among Us oynamaya çalışıyoruz. Yani tamamdır. Umarım Tuğçe katil değildir ya. Tın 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 tın. Evet geliyor. İşte özel harekat.
Geldim. Lan yeter artık.
Özel. Kapıyı tam kapat. Kapıyı yavaş aç ve yavaş kapat.
Tamam.
Evet Tuğçe, kimden şüpheleniyorsun?
Senden.
Benden mi?
Sen gireceksin.
Ben mi? Kim? Turuncu, turuncu, turuncu. Arkadaşlar bana oy verecek ya. Ben var ya kimden şüpheleniyorum biliyor musun?
Ne?
Ben sarıdan çok şüpheleniyorum. Çünkü iki eldir o şey yapıyor.
Ha, sonra.
Report veriyor.
Yeşil zaten eğlendi.
İki eldir report veren o arkadaşlar galiba. Bakalım iki el mi report vermiş o. Ben sarıya verdim kardeşim.
Kardeş.
80 x x n n n. Tuğçe bu arada sen git şimdi.
Yeşil eğlendi. Ben gidiyorum.
Ama senin odanı kapıyı kapatmaya gerek yok. Benimkini kapat yeter. Benimkini kapat. La kapat. Arkadaşlar ya. İşte arkadaşlar bu da böyle bir çocuk işte. Neyse. Kim baş... Ay beni takip ediyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Lan beni takip ediyor. Aa! Tuğçe. Tuğçe yapma bunu Tuğçe. Arkadaşlar. Aa! Aa! Çocuğum koru beni çocuğum. Aa! Aa! Arkadaşlar Tuğçe mi impostor ya? Ne? Arkadaşlar Tuğçe beni öldürdü. Ulan Tuğçe. Ulan Tuğçe. Arkadaşlar ben var ya Tuğçe'yi bulursam. Ben Tuğçe'yi bulursam çok kötü yapacağım. Var ya ulan Tuğçe. Beni öldürdü manyak. Şuna bak şuna şuna. Şimdi gidecek moru öldürecek bak. İyi izleyin arkadaşlar. Bakın. Tuğçe'yi iyi izleyin. Bakın moru öldürecek. Eminim ki moru öldürecek bak. Bak. Moru öldürmezse benim adım da Ezgi değil. Ay pardon, kral oyuncu değil. Bak. Şimdi Tuğçe'ye suçlayacaklar. Umarım Tuğçe gider ya.
Ve Tuğçe şu anda öldü ve evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ve bye bye. Tuğçe bye bye diyemez diğer odada. Neyse, Tuğçe'nin yerine ben bye bye diyeyim. Bye bye.